Şimdiye kadar hep soruları sen soruyordun. Şimdi biz soracağız.
Evet. Siz sorun efendim.
Biraz sizi nasıl sıkıştıracağız?
Tabii sorun efendim. Ve o zaman dediler ki siyasetle uğraşıyorsun dediler ya bir de gazete çıkart dediler. Aklıma girdiler yani o dönem yani uzatmayalım çok. Açılış yapacağız. Tam o gün sabahleyin on iki Eylül oldu. Yani şanssızlık orada başladı.
<laughs> Evet. Biz zaten köylerimize yan yana.
Bilmedim.
Benim babamla, dedemle zaten bir sürü.
Köyümüz çok yakın. Yani hep yakınız yani. Eşimin de akrabası gerek.
Evet.
Ambağı var efendim Sayın Bakan, e, Sayın Vekilim.
<laughs>
Yani bölgeye renk katıyorsunuz geldiğiniz zaman.
Şimdiye kadar hep soruları sen soruyordun. Şimdi biz soracağız.
Evet. Siz sorun efendim.
Biraz sizi nasıl sıkıştıracağız?
Tabii sorun efendim. Ne sorursanız.
Yani biz sizi ilk yıllardan beri tanıyoruz. İlk tanıdığımız günden beri de Allah razı olsun hep yanımızdasınız. Bu gazetecilik sevdası nasıl başladı? kırk beşinci yılı kutluyoruz değil mi?
Evet, kırk beşini kutluyoruz evet. Sayın Vekilim, bu gazetecilik ben daha evvel ticaretle uğraşıyordum. O dönemler Bakkallar Odası Başkanıyım, Ticaret Odası Meclis Başkanıyım. Ve o zaman dediler ki siyasetle uğraşıyorsun dediler ya bir de gazete çıkart dediler. Aklıma girdiler yani o dönem yani uzatmayalım çok. yirmi beş Ağustos'ta gazeteyi çıkartıyoruz.
Maşallah.
Provaya başladık bin dokuz yüz seksen yılı.
Çok kritik zaman. bin dokuz yüz seksen, yirmi beş Ağustos.
Ve herkes herkes gazete kapatıyor, biz gazete açıyoruz.
Evet. Müthiş, müthiş, müthiş.
Tarsus'ta o dönem dört beş tane gazete vardı, hepsi kapandı. Yani bir gazete kalmıştı. Ve biz gazete açıyoruz. Her gün adamlar ölüyor, adamlar oluyor.
O zamanki ismi de aynı mı? O zamanki ismi Tarsus Ekspres.
Aynı o zaman evet, aynı Tarsus Ekspres olarak çıktık.
Evet.
Ve tam prova yapıyoruz Sayın Vekilim. Provaya başladık. İşte bir haftada artık davetiyeleri yaptık. Davetiye dağıttık her tarafa. Açılış yapacağız. Tam o gün sabahleyin on iki Eylül oldu. Yani şanssızlık orada başladı.
<laughs> Evet.
Yani akşamdan çiçekler geldi böyle. Allah Allah Allah. O zaman da o sol o tanstanslı gazete yok Tarsus'ta.
Evet.
O günler çok zor bir günler geçirdik. Ve iki sene, Sayın Vekilim, iki sene çok zor çektik. Niye çok zor çektik? Her gün gazeteyi basıyoruz. Borsa Sarayı diye bir yer vardı. Orada götürüyoruz askeri idareye. Orada bir başçavuş kardeşimiz bakıyor. Uygunsa imza atıyor. Uygun dese götürün diyor, bunu, bu haberi değiştirin diyor. Değiştiriyoruz. O günlerde çağın gerisinde hep el dizgisi, el baskısı yani el dizgisi.
El baskısı ya, el baskısı. Evet.
Mürettipler ateş püskürüyor. Gece sabahlara kadar gazete çıkartmaya çalışıyorlar.
Ama bu sevda olmazsa bu işler olmaz değil mi Mustafa abi?
Olmazdı. Tam sevdalandık gazeteye ve ondan sonra on iki Eylül'de ama gazeteyi kimse okumadı.
Asıl. Hayda.
Ee, bize e, gaz verenler, gazeteyi çıkart diyenler hiç yanımıza gelmez oldular.
Evet.
Kimse gelmedi. Ee, iyi ki var o zamanlar gene işte tezgah dönüyor, Bakkallar Derneği Başkanıyım, e, dükkanım var, bilmem ne var filan, dükkandan yapıyoruz, köyden takviye ediyoruz. Ama yetmiyor. Netice olarak çok zorluklar çektim üç sene. Resmi ilana giremedim.
Böyle şeylerimizden, bilmememizden. Yani çıktığımız günü dilekçe vermemiz lazımmış basın ilan kurumuna.
Evet.
Dilekçeyi vermemişiz. Bekledik iki sene. Götürdük dilekçeyi verdik. Olmaz dediler. Çıktığın gün dilekçe verecektim dediler. Bir iki sene de öyle gitti.
Hayda.
Yani bir sürü olaylar.
En ilginç anılarınızdan neler var? Bütün politikacılar size geldi, herkes size geldi değil mi? Tarsus'un neredeyse bir dönem, bir dönem hani belediye başkanları olsun, milletvekilleri olsun ve şöyle bir gerçek var Mustafa abi, herkese saygı duyuyor.
Evet evet hepsi bize geldi. Allah razı olsun. Hepsi geldi. Hepsi.
Neden? Çünkü tarafsızsınız.
Efendim doğru söylüyoruz.
Neden? Doğruları söylediniz.
Hala da doğru söylüyoruz.
Önemli olan bu. Tabii ki kesinlikle.
Önemli değil. Mutlu ol, bazı insan mutlu olması bizim önemli değil. Mühim olan vatandaş mutlu olsun.
Değil mi?
Biz doğruyu söyleyelim.
Bravo.
Ben on bir tane belediye başkanıyla çalıştım.
Bravo.
yirmi altı tane kaymakam beyle çalıştım. Önce fakülteyi açtırdık. Sonra bir niye bir üniversite yok diye ilk defa Türkiye dünyada, Türkiye'de üniversite Tarsus'ta kurulmuş. Niçin şimdi kurulmasın diye günlerle yaygara yaptık.
Bravo.
Efendim üniversiteyi kurdurduk. Allah'a çok şükür. Şimdi bak bu sene yedi bin beş yüz sekiz bin tane öğrenci gelecek.
Öğrencimiz var.
Rahmetli Özal gelmişti. Bilgin oradan bir gün seksen dört seksen beşin başlarıydı.
Hı hı.
Geziyoruz Tarsus'ta o zaman da çok iyi tanıyor bizi. İl yönetimindeyiz filan o dönem. Arkadaşım biri diyor ki o günkü ilçe başkanı Sayın bizim Mahmut Karaman kardeşimiz vardı. İsrar diyor Özal Bey'e rahmetle Cumhur Başbakanlık vardı o zaman.
Hı hı.
Tarsus'ta kal, Tarsus'ta kal. Ya dedim Sayın Başkan Tarsus'ta nerede kalacak? Otel mi var dedim kalacak. Hah, düşünebiliyor musun? En büyük anlardan biri. Otel yok mu dedi Sayın Özal. Ve gittikten sonra özel idareye emir verdi. Tarsus'ta bir otel yapıldı ama beş sene kapalı kaldı. Beş sene daha kaldı. Şimdiki idarede yıktı gitti.
Evet. Biz zaten köylerimizle yan yana.
Bilmedim.
Benim babamla, dedemle zaten bir sürü.
Köyümüz çok yakın. Yani hep yakınız yani. Eşimin de akrabası gerek.
Evet.
Kan bağı var efendim Sayın Bakan, e, Sayın Vekilim.
<laughs>
Kan var. Nacarlı, Evci Köyü iç içe.
Evet.
O zamanlar hep düğünlere e, beraber güleşler yapılırdı, düğünler yapılırdı.
Beraber.
O ki güzelliklerin hiçbiri yok şimdi. Kimse kimseyi tanımıyor. Delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Bu telefonlar çıktı, şunlar çıktı, bunlar çıktı. Hepsi bozuldu, geçti, gitti. Yani bir saygı vardı, sevgi vardı, büyük vardı, küçük vardı. Yani
Ama hep beraber daha güzel şeyler yaparız. Sizin bilginiz, tecrübeniz, bize göstereceğiniz yollar. Biz işin temeli, biz Tarsusluyuz, Mersinliyiz, Evciköylüyüz.
bizim onurumuzsunuz efendim yani.
Yani işin temelinde biz çizdiğiniz her yoldan, özellikle Genel Başkanımız Tarsus'a çok değer veriyor, Mersin'e çok değer veriyor. Zaten sizler sürekli geliyorsunuz genel merkezimize. İlle ilgili de biliyorsunuz sizin e, gündeme almanızla biz bir çalışma yaptık.
Evet tabii.
Yerel seçimlerin bitmesini bekledik ve şu anda e, Ekim ayında meclisimiz açılacak. Orada yeniden gündem yaratacağız. O S B'nin başkanı Ruhi Bey'le de entegre çalışıyoruz.
Evet.
Sizlerle de çalışıyoruz. Gündemimizde bu.
Havaalanımız yapıldı. İnşallah
Zaten havaalanının bitmesini bekliyorduk.
bitme. İnşallah havaalanına endeksli olur.
Turizmle ilgili çalışmalar var. Bu arada Turizm Bakanımız da sağ olsun Turizm Master Planı'nı onayladı. Buradaki bölgelerdeki yatırıma açılmış yerlerin artık ihaleyi alan firmaları çağırdılar. Yaklaşık bir milyar dolara yakın bir bütçe ayrıldı. Bunlar yapacak mı, yapmayacak mı? Bunları konuşuyoruz. İşte Ekim ayından sonra bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız abi.
İnşallah efendim. Yani bu il konusu çok önemli.
Önemli.
Çünkü havaalanı oldu. Şu anda üç bin kişi orada yatıyor. Bir de otelimiz yok Sayın Bakanım. Yani hep sayın, inşallah Sayın Bakan olursunuz efendim.
<laughs> Estağfurullah.
Hep bakanım diyorum.
Biz
İnanır mısınız? Otelimiz yok.
bununla ilgili de işte Turizm Master Planı onaylandığı için burada bölgeler seçimleniyor.
Acilen bir otele ihtiyacımız var.
Kesinlikle o da gündemimizde. Yatırımcıları getiriyoruz.
Bir tane otelimiz var. O da kime yetecek ki?
Uluslararası.
Yetmiyor ki.
Tabii yok yok. Yani inanın Çamlıyayla'daki yatak sayısı Tarsus'tan daha çok.
Tarsus'tan daha çok. Evet tabi tabi Tarsus'tan daha çok.
<laughs> Onun da farkındayız.
Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda.
Peki genç gazetecilere neyi öneriyorsunuz?
Genç gazetecilere zaten efendim öncelikle ilkel olmaları lazım.
Ne yapsınlar? Sizin gibi duayen olabilmek için bir yol haritaları olması lazım.
Duruş çok önemli.
İlkeli tabii ki.
Duruşlarını kim nedirse desin dedikodulara bakmayacaklar. Ahmet bunu dedi, Mehmet bunu dedi, aldırış etmeyecekler. İnşallah gençlerin e, bize bir iş düştüğü zaman hemen gençlere faydalı olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun.
Bize bir görev düşerse.
Sağ olun.
Yani ilkel olsunlar, duruşları düzgün olsun, önleri açıktır efendim.
Harika.
Evet.
Tarsusi kahvesiyle başladık, değil mi?
Evet, Tarsus'u kahvemizden başladık. Teşekkür ederim.
Biz burada hem hem de şekerli içiyoruz ki tatlı konuşalım diye.
Efendim. Evet. Evet.
Siz de şekerli içiyorsunuz.
İlk, evet, teşekkür, biz de şekerli içiyorum.
Çok güzel.
Hep sade içerdim. Ben bugün şekerli içiyorum.
Harika. <laughs>
Sayın Vekilim gelmiş diye. İlk defa sayın bir vekilimizle böyle bir söyleşi yapıyoruz baş başa. Şehrin konularını yapıyoruz. Mesleki konularını yapıyoruz. Bizim kırk beş yıllık bir e, geçmişimizi konuşuyoruz. Ayrıyeten teşekkür ediyorum size efendim.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Evet.
Sizin gibi çınarlar, sizin gibi büyükler, sizin gibi duayenler hep Tarsus'ta olsun, hep Mersin'de olsun Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun. Ellerinizden öpüyoruz.
Bir şey değil efendim. Allah razı olsun.
Misafiriniz olayım.
İnşallah. Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Mustafa abicim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Onur verdiniz.
Sağ olun, var olun.
Bizi onurlandırdınız.
Teşekkürler.
kırk beş yılımızı da kutladınız.
Onur bize ait. <laughs>
Teşekkür ediyorum.